Kere anayasanın değiştirilemeyecek hükümleri dediğimiz laik devlet yapısına aykırı bir yasa. Siz eğitimi Tevhid-i Tedrisat yasasına aykırı bir yasa. Tekke zaviyelerin kapatılmasına ilişkin devrim yasasına karşı bir yasa. Şimdi siz bugün diyoruz ki biz özel okullar açılıyor. Özel kolejler açılıyor. Özel üniversitelerimiz var. Yani bu üniversiteler hem ticaret yaparken hem eğitim veriyorlar. Eğitim bir şekilde bilgi edinme dünyası, daha fazla bilgi edinme istemi talepleri aynı zamanda bir ticari faaliyet haline geldi. Yani bugün Koç Üniversitesi var, Bilgi Üniversitesi var, Sabancı Üniversitesi var, şu üniversite, bu üniversite. <clears throat> Yarın her birinde tabii vakıflara ait var. İşte Hacı Ömer Sabancı Vakfı var. Türkiye Eğitim Vakfı var. Koç Üniversitesi'nin vakfı var, şu var. Şimdi siz bu yasayla birlikte siz her türlü ticareti yapabilirsiniz. Faaliyet alanlarını en geniş biçimde çizdikten sonra siz ticaret yapabilirsiniz ama eğitim hakkını sınırlandırıyorum diyebilir misiniz? Eğitim kuruluşu açmayı sınırlandırabiliyorum diyebilir misiniz? Yani yarın bir gün buradaki cemaat veya dini kuruluşlar yarın ben Tevhid-i Tedrisat yasasını kabul etmiyorum.
Türkçesini de söylerseniz anlaşılır.
Eğitimde birlik yasasını kabul etmiyorum. Ben bu düzeni kabul etmiyorum. Ben kendi cemaatime farklı bir eğitim ve tedrisat, eğitim ve öğretim vereceğim derse siz aksini söyleyebilir misiniz? Mümkün mü yani aksini söylemek mümkün mü? Tevhid-i Tedrisat yasası eğitimin ve öğretimin birliği adında bir yasa. <clears throat> 25'e çıkarılan tekke ve zaviyelerin kapanması, bunlar hep devrim yasaları, Cumhuriyet'in temel oluşturan yasalar.
Temel.
Bu yasalardan karşı gelmek, hatta bunun değiştirileceğini söylemek bile bir kere anayasal bir suçtur. Ben öyle iddia ediyorum. Yani anayasanın değiştirilmeyecek hükümleri değiştirmeyi teklif etmeye cesaret etmek bile suçta mutlaka kast ararız.
Aynen katılıyorum. Aynen katılıyorum.
Yani aklı başında bir insanın bu kasta mutlaka sahiptir ki bu suçu işlemesi lazımdır. Yani siz <clears throat> laik devlet yapısını, demokratik hukuk devletini, sosyal devleti tümüyle tasfiye göre olacak. Siz devrim kanunlarından vazgeçeceksiniz. Siz her türlü ticaret yapabiliyorsunuz. Dediği gibi şube açabiliyorsunuz. Vakıflar biliyorsunuz üye alamıyorlar. Üye almayı engellemek için ne yapacaklar? Bunu bir şekilde takiye diyoruz herhalde.
Şube
Hülle yapıp kanuna karşı hileyle bir şekilde ne yapacaklar? İşte ben şube açıyorum. Şubenin yanında temsilcilikler, şubenin işte yönetim kurulu, temsilcinin yönetim kurulu derken bir şekilde vakıflar Cemaatlerin faaliyet alanı oluşturacaklar.
Temsilci açacak.
Peki uluslararası ilişkilere girebiliyorsunuz. Yani yarın bir gün Türkiye'deki Ortodoks Patrikhanesi'nin, Fener Rum Patrikhanesi'nin veya Ermeni Gregorian Kilisesi'nin kalkıp da Avrupa'daki Vatikan'dan destek almayacağını kim iddia edebilir? Onunla mali, siyasi ilişkiler kurmayacağını aksini kim söyleyebilir? Böyle bir